Koray abi hoş geldiniz. Hacı Baba'yı bütün Ankaralılar biliyordur. Bizler yaklaşık yetmiş altı yıldır bu işi yapıyoruz. Bugün de şu anda restoranımızdayız. Ben de beşinci kuşağım. Geleneksel Antep mutfağı yapıyoruz fakat biz bunu birazcık daha modern dokunuşlarla daha ileri götürmeyi hedefliyoruz. En çok sevilen ürünlerimizden bir tanesi baklava patatesimiz oldu. Baklava patatesimiz ne ve neden baklava patates diyoruz? Bunlardan bahsedeyim. Patateslerimizi şu şekilde görmüş olduğunuz gibi ip ince bir şekilde açıyoruz. Neredeyse böyle baklava inceliğinde.
Tabi bu özel bir makinede yapılıyor değil mi?
Tabii ki bunun için bizim özel makinemiz var. Özel makine yaptırdık abi sırf bu iş için. Patateslerimizi bu şekilde ince açıyoruz ve bu patateslerimizi açtıktan sonra tepsimize kat kat olacak şekilde diziyoruz. Arasına özel bir sosumuz var, onu sürüyoruz abi. Dizdikten sonra biz bunu fırınımızda pişiriyoruz. O da taş fırınımız bu arada. Pişirdikten sonra üzerine abi ağırlık koyup bir gün boyunca dinlendiriyoruz. Bir gün sonra kesiyoruz ve kesildikten sonra şöyle kesilmiş halini göstereyim. Burada kestiğim bir hali var. Şu şekilde katlarını görebilirsiniz. Şu şekilde kat kat halde yağımızı atıp kızartıp abi yani yaklaşık olarak altmış ile seksen kat arasında oluyor.
Yaklaşık kaç kat şimdi burası? Hey maşallah burada.
Aynen öyle. Bu yüzden de ismi baklava patates abi. Kat kat ve ip ince de yaptığımız için baklava patates diyoruz.
Vallahi en az baklava kadar zahmetli görünüyor.
Tabii abi ya. Vallahi bir gün sürüyor şunu yapması ama sağ olsun misafirlerimiz de çok beğendi. Biz de severek yapıyoruz. Abi şimdi burada bahsettiğimiz üzere baklava patatesimizi ince ince açıp tepsimize diziyoruz. Arasına sosumuzu ekliyoruz. Her katına da şöyle birazcık tuz ekliyoruz abi ki şöyle lezzeti yerinde olsun diye. Şimdi bu katlarımızı tamamlayıp fırına göndereceğiz.
Şimdi
Aynen özenle şöyle içine gönderiyoruz. Şimdi bunu abi şöyle güzel bir sarımsaklı ve böyle çeşnili bir baharat dokunuşu yapıyoruz. Bunu şöyle güzelce bir karıştırıyoruz. Önce tabağımıza kendi yaptığımız dereotlu, domatesli ve sarımsaklı sosumuzu koyuyoruz. Şöyle şekilde koyuyoruz. Şöyle güzelce diziyoruz. Bundan sonra peynirimizi ekliyoruz abi şu şekilde. Şöyle sert kaşar peynirimiz. Birazcık şöyle bir kırmızı biber dokunuşu katıyoruz. Birazcık taze soğanımızdan ekliyoruz şu şekilde. Taze soğanla patates de bence çok lezzetli oluyor. Servis edilmek için hazırdır abi.
ellerine sağlık Giray.
Afiyetler olsun abi, ne demek.